Selamünaleyküm arkadaşlar. 9 Haziran 2021 Çarşamba. Köy meydanındayız. Yağmur başladı. Oğuz hocamız, nasılsınız? Evet, Oğuz hocamız bugün konuşmuyor. Salim kardeş, nasılsın?
Sağ ol Mehmet'im, sen nasılsın? İyi misin?
Sağ olasın. Biraz sesli konuşursan duysunlar.
Ha, canlı yayın mı?
Evet.
Valla sen nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ne diyelim ki? Hava kötü hava.
Görüşürüz başkan. Hava güzel. Sayın hocam. Evet. Sayın hocamız, doktorumuz, İhsan hocamız.
Evet, saygı ve sevgilerimi iletiyorum tüm arkadaşlara.
Selamlar hocam.
Evet.
Evet, şu an yağmur başladı köyümüzde. Muhteşem. Oh, güzel güzel. Karşıya tur atayım, gelir misiniz? Karşıya. Bir tur atayım yağmurda. Evet, aylar sonra köyümüze ilk kez yağmur yağıyor.
Gençler ağaç dibinde durmayın, ağaç dibinde. Evet.
Şimşek alır.
Kesinlikle. Selamun aleyküm. Evet gençler kaçmayın. Kameradan kaçmayın. Niye kaçıyorsunuz?
Mehmet şoföre bas geldi mi?
Yok abi, daha gelmedi. Evet, Ramazan ot taşıyor. Gençler kamerayı görünce kaçtılar. Yeni nesil bayağı bir utangaç. Kaçıyorlar kameradan. Çok güzel yağıyor gerçekten. Efendim?
Ya o yok ya.
Tamam. Evet, teyzemin oğlu Salih abi. Evet evet.
He.
İlyas abi suvaracak orayı.
He he.
Kameraya çekim ha.
Ne?
Seni kameraya çektim ha.
Vallahi mı?
He, internete atacağım, rızan var mı?
Vallahi sen erkek adamsın. Vallahi billahi.
<laughs> Baş tacısın.
He.
Evet, Salih dayımız. Değerlerimiz, büyüklerimiz.
Ya Mehmet ya.
Büyüklerimizin kıymetini bilelim arkadaşlar. Çünkü onlar bizim geçmişimiz. Evet, yağmur şu an durdu gibi. Fakat yukarı taraflara yağıyor şu an. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.